Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasûluhu vellezîne âmenû ellezîne yukîmûnes-salâte ve yu'tûnez-zekâte ve hum râki'ûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah ve netaka biullah kema kâl. Müminler, okuduğum ayeti kerime bizlere her ayet, her sure, her surenin içerisindeki olanlar mutlaka ve mutlaka bizim doğru yolu bulmamıza vesile ve sebep olması için Rabbimiz tarafından bize hatırlatılan dini hükümlerdir. Bunları yapmakla ancak kurtulabiliriz. O itibarla Müslümanlar ayeti kerimenin tercümesini vererek konumu işlemeye çalışıyorum. Rabbimiz buyuruyor ki İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluh. Muhakkak ve muhakkak, ancak ve ancak, evet, Allah'ın ve onun Resulü'nün sevdiği kişiler, ölçü bu, sevdiği kişiler, vellezîne âmenû ve müminler içinde, müminler de sevdiği kişiler kimlerdir? Ellezîne, o kimseler ki yukîmûne salâte, namazı dosdoğru kılarlar. <clears throat> Ve yutûne zekâte, ve sonra da zekatı verirler. Malının zekatını verir. Parasının, altınının veya neyse kazancının zekatı. Bunu istiyor Rabbimiz. Demek ki bunlar Allah Celle ve Ala Hazretleri ile Resulünün ondan sonra da müminlerin sevdiği kimselerdir. Ölçü bu. Demek ki kendimizi bir test veya bir imtihan, bir hesaba çekmek istiyorsak bu ölçülere göre kendimizi test edebiliriz. Namazımızı kılıyor muyuz? Zenginsek zekatımızı veriyor muyuz? Ama diyeceksiniz burada zekat ve namaz iki husus söylenir. Bunlar çünkü dinin hepsi bel kemiğidir ama bu da daha başka olduğu için. Çünkü namazını kılan kişi mutlaka doğru insan olur. İyiliği emreder. Rabbimiz buyuruyor ki İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namazı dosdoğru kılanları o namaz kötülüklerden, fahşa vel münker, yani fuhşiyattan, kötü söz söylemekten, her türlü yasak olan şeylerden ve münker olan, çirkin olan şeylerden, dinin emretmediği, yani yapılmasını emrettiği şeylerden bu yapan, yapılmamasını istediği şeyleri kaçan insan. Demek ki namazın bir özelliği budur. Kötülüğe karşı bir settir, bir perdedir, bir duvardır. Kötülük yapmak isteyen kişiye beni Allah görüyor, biliyor. Günde 5 defa onun huzuruna çıkıyorum. Evet, düşüncesiyle yarın kıyamet gününde yaptığımın cezası vardır anlayışıyla namaz kötülüklerden alıkor. Rabbimiz öyle buyuruyor. Onun sözleri şaşmaz, yanılmaz ve Cenab-ı Rabbul Alemin de hiçbir zaman vaat ettiği şeylerden, ne diyelim randevu, ne diyelim afsıfrak, bunlardan hiçbir zaman hulfetmez. Onların yani dışına çıkmaz, mutlaka var. Vaat, vaat ettiği şeyler. Rabbena la tuzigh kulubena <clears throat> ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme. Bak biz böyle dua ediyoruz. Ey Rabbimiz, bize hidayet verdikten sonra bizi dalalete düşürme. Ve heb lena min ledünke rahme. Ve sonra rahmetinden de ya Rabbi bize rahmetinden de ihsan eyle. Evet. Rabbena inneke cami'un nasi. Sonra devam ediyor. Ali İmran suresinin ilk sayfasının son iki ayeti.
Rabbena, ey Rabbimiz, inneke cami'un nas. Sen mutlaka bütün insanları cami'un nas, kıyamet günü bir araya getirecek. Hiç, hiç kurtuluş yok. Dünyaya gelmiş ne varsa, evet, insanlar, cinler öldükten sonra hepsini Cenab-ı Mevla toplayıp bir araya. Ve hatta hayvanlar bile. Ne oluyor hayvanların? Sahiplerinden onlar da ne alacaktır? Paylarını alacaklardır. Haklarını alacaklardır. Şimdi bu olay başka bir surenin son ayeti kerimesinde ifade ediliyor ki mahşer gününde herkes hakkını alacak. Kafirler de tabi artık akıbetlerini inanmayanlar gördükleri için Cenab-ı Mevla hayvanatın hepsine kûnû turaba diyecek. Ne demek bu? Bu şu demek. Ey hayvanlar! Yani sizler haklarınızı aldınız. Artık sizin haklarınızı aldınız. Kûnû turaba, kûnû olunuz, turab toprak demek. Toprak olunuz diyecek. Bu bütün mahşer günündeki insanların hepsi. Ama milyarlarca, ama milyonlarca, trilyonlarca bilemiyoruz. Yani düşünün, şu asırda 8,5 milyar insan var. Geçmişte ne kadar var onları bilmiyoruz biz. Ancak Allah bilir. Ama Hazreti Adem'den beri dünya üzerine gelen milletlerin adeti kimisi onlar. Adetlerini Cenab-ı Allah. Bunların hepsi toplanacak. Ve mahşer günde böyle bu hesap olduğunda bu olaya herkes şahitlik yapacaktır. Mümin olsun, kafir olsun. Rabbimiz öyle haber veriyor. Kûnû turaba, toprak olun deyince kafirler bunu gördükleri zaman kendilerini bekleyen ahiret alemindeki azabı, cehennemi görünce ya leyt feyekul ya leyteni küntü turaba. Ne olurdu biz de hayvanlar gibi toprak olsaydık da sorumlu olmasaydık. İşte müminler, <clears throat> dinin amacı, gayesi budur. Bizi doğru yolda olarak hayatımızı devam ettirmek, Rabbimize karşı sorumluluğumuzu yerine getirmektir. Zaten mümin kendisi doğru olduğu gibi başkalarında hep faydalı olur. Hayrun nas men yenfeun nas. İşte ölçü bu. Bunu hiçbir güç ve kuvvet, beşeri güç ve kuvvet yapmaya çalışsa dört dörtlük yapamaz. Ama Rabbimiz, değil mi? Evet. Buna bizi teşvik ediyor. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. Bakınız, işte bir diyelim ki vaazdan, bir sohbetin istifade ediyor. O hükümleri ya böyle böyle değil, naklediyorsun, paylaşım yapıyorsun. Bu bile hepimize hasenat olarak geliyor. İnnallâhe ketebel hasenat ve seyyiat.
Evet, Cenab-ı Mevla hadis-i şerifte buyuruyor ki Allahu Azimuşşan iyilikleri de kötülüklerin hepsini yazıyor. Şöyle zerre miktarı bir kötülük kaybolmuyor. Zerre miktarı bir hayır da kaybolmuyor. Kötülük zerre miktarı ne zaman? Tevbe ve istiğfarla Hazreti Allah siler. O ayrı mesele. Ama iyilikler hiçbir zaman kaybolmuyor. O itibarladır ki Müslüman kardeşlerim, yani müjdeler, bize verilen haberler çok önemli, çok da yerinde. Onun için Cenab-ı Mevla vaadinde hulfetmiyor, yerine getiriyor. Bu akıbetleri biz inanıyoruz ve mutlaka olacaktır. İnnallah la yuhliful miyat. Bakınız, Allah vaadinde hiçbir zaman vaadini bozmaz. Vaadini yerine getirecektir. Kıyamet, mahşer, cennet, cehennem, havz, sırat, bunlar mutlaka ve mutlak olacak. Bunların açıklamaları Kur'an-ı Kerim'de var. Ama sevgili Peygamber detaylı olarak bize bunu haber veriyor. O bakımdan mümin kardeşlerim, el cennetu hak, cennet hak ve naru hak, cehennemde haktır, gerçekleşecektir. İşte mümin kardeşlerim, demek ki kim Allah'a sevimlidir dediğimiz zaman namaz kılıyorsa, ondan sonra zekatını veriyorsa, tabi namaz, zekat bu ayette öyle izah edilmiş ama bunu demek ki diğer emirleri yapanlar manasına da onların içerisine alabilir. Ancak onlardır Cenab-ı Allah'ın sevdiği. Sadece onlar değil. Cenab-ı Allah'ın sadece sevdiği o değil. Resulullah da onu sever. Şimdi düşünün mümin kardeşim. Yekûnul mer'u mâ men ehabbe. Kişi sevdiğiyle olur buyuruyor Peygamber. Hem bu dünyada hem de ahirette. Buna ait olay da mümin kardeşlerim dikkatini çekiyorum. Şöyle olmuştur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir kişi geldi. Evet. Çeşitli sorular sordu. Ondan sonra tabii sen nerede olursun? Cennette ya Resulallah. Ya ben seni çok seviyorum ama benim amelim şu kadar, o kadar yok. Peygamber Efendimiz ne buyurdu biliyor musun? Yekunul mer'u ma'a men ehabbe. Mübarek femi saadetlerine çıkmış. Ben kendilimden uydurmuyorum. Hadis olarak naklediyorum. Allah göstermesin. Olmayan bir şeyi peygambere nispet etmek de, nispet etmek nedir biliyor musunuz? Evet. Cehennemlik olmaya sebep ve vesiledir. Bu kadar da bir korkunçtur. Men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mekadehu minen nar.
Anladınız mı? Bana kim yalan isnat ediyor, söylüyor, söylemediğimiz o söyle diyorsa o cehennemdeki varıp oturacağı cehennem ateşinde yerini hazırlasın diyor. Yani orada olacak. O itibarla Müslüman kardeşlerim, demek ki hadislere tekrar dönecek olursak <clears throat> işte bunlar bizi ikaz ediyor. Allah sever, peygamber sever, ondan sonra müminler de onu sever. İşte böylece demek ki ahiret aleminde sevenlerle sevilenler bir arada refah, huzur içerisinde olacaktır. Onun için incitmeyelim, incinmeyelim. Birbirimizi sevelim ve başka dinimizi de başkalarına sevdirelim. Kötü hareketlerle dinimize perde olmayalım. Hidayet olacak şekilde, gördüğü zaman bizi hidayet bulacak şekilde bir gayrimüslim, din ne kadar böyle yaşayışa bak, değil mi? Yardım ediyor, hayır veriyor, kimseyi incitmiyor. Evet, bundan dolayı da İslamiyet'e gönülleri açılsın ve İslamiyet'e koşsun. Mümin kardeşlerim, ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Yerlerden ve göklerden daha geniş olan Cenab-ı Allah'ın evet rahmetine, mağfiretine koşunuz buyuruyor. Koşun bak, yerlerden ve göklerden. Yerler gökler derken bir de bunun ötesinde 7 kat olduktan sonra arş var, bir de kürsü var. Arş ile kürsü hakkındaki malumatımız çok az. Müslüman kardeşim o kadar büyük ki şöyle astronomlar bile bunun ilgilerini bir ifade edemiyorlar. İfade edemiyor. Şu bizim gördüğümüz ay ve güneş daha onlar dünyanın birinci tabakasındadırlar. Ki yıldızların hepsini de göremiyoruz. Bize ışığı 4,5 senede gelenler var. Bir defa geliyor sene, 4,5 sene ara. Bir de dünya yaratılalı hala gelemeyenler var. Şu muazzam semanın büyüklüğüne bakınız. Arşı bilemiyoruz ama bu kadar. Yani onun merhameti bu kadar geniş. Siz Rabbul Zülcelal vel Kemal Hazretleri hatalı olabiliriz. Yani biz öyle değil. Hatalı olabiliriz. Tevbe ve istiğfar edersek işte Cenab-ı Mevla bu kadar genişlikle hepimize mağfiret kapılarını açmıştır. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Ne zamana kadar? Can buraya gelip de hatta yugargir buyuruyor. Tevbe buraya gelince, hani ölüm halini peygamberin buyuruyor ki buraya gelince kadar can çıkarken bir hırıltı çıkar.
Evet, biliyorsunuz bu Boğaz'da. Oraya gelmeden önce yani tevbe ettim ya Rab, pişman oldum dese Cenab-ı Allah samimiyet yapsa tevbesini kabul eder. Onun için yer ile gök arasındaki mesafeye koşmuyoruz. Evet, şöyle daracık mekanlarda, değil mi? Şeytanın ve nefsin uydurduğu şeyler peşinde koşuyor. Aman agah olalım Müslüman kardeşim. O itibarla demek ki hani denilmiş ya, 1000 defa tevbeni bozmuş olsam bile dergâh-ı ma dergâh-ı nevmidi nist. Bu Allah'ın dergahı, Allah'ın kapısı, ümitsizlik kapısı değildir. Onun için ümitsiz olmayalım. Rabbimiz la teknetu min rahmetillah. <clears throat> Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah'ın rahmetine ümidi kesenler ancak ve ancak kafirlerdir. Evet, denilse ki hani öyle yorum yapıyorlar, öyle anlatıyorlar. Bir kişi dünyada gelen cennete girecek, o ben olacağım şeklinde rahmetini ummak. Bir kişi cehenneme girecek içerisinde desen, acaba o ben olabilir miyim diye Allah'tan korkmak. Bu ölçü içerisinde yaşamaktır. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi hidayetten ayırmasın. Bunlar bizim hidayetimize dünyadaki 60, 70, 100 sene, 120 sene veya neyse <clears throat> olan hayatımızı ahiretimiz için hazırlıklı olmamız gerekmektedir. Bu hadisleri çok okurum sizlere. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı o kimsedir ki, evet, dünyada kendisini hesaba çeker ve amile lima ba'del mevt, ölüm içinde, ölümden sonraki hayat içinde güzel ameller yapar diye buyurulmaktadır. Ve hadis-i şerif var işte böyle. Demek ki bizi hep doğruluğa hesaba çekiyor. Müslüman kardeşlerim, evet, ezandan önce de okuduğum gibi, yani artık dünyanın da bir sonu var, insanın. Ama ne zaman gelecek bilinmiyor. Değil mi? Bu bakımdan da orada söylediğim şeyi burada tekrar ediyorum. Kehf suresinin son 3-4 ayeti kerimesi var. Onu okuyalım her gün. Hatta çoluk çocuğumuza da öğretelim diye Peygamber emir ve ferman buyurmuştur. Her gün. Bunu okuyan kişiler Deccal'ın o ağır fitnelerinden kendilerini kurtarmış olacaklardır. Yani o anda çıkmış olsa, ama çıkmadı. Yani onu da tabii çıkmamış olsa başka tehlikelerden koruyor mutlaka. Ama kıyamet günü içinde bu bir bizi koruyan, evet, muhteşem, kuvvetli bir duvar gibi o Deccal'ın arasında okuyan kişiler için perde olacak, sağlam bir duvar olacak. Müslüman kardeşlerim, işte hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Vezinu e'malekum kable en tuzenu. Hesaba çekilmeden önce kendi hesabınızı yapınız her gün. Kazandım mı, kaybettim mi? Evet. Ve amil hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Vezinu bi a'malikum. Evet. Amellerinizi tartınız. Kable en tuzenu. Siz mahşer gününde mizana getirilip de, değil mi, orada amellerin tartılmadan önce de kendi amellerin tartısını yapınız. Nedir bugün? Akşam oldu. Evet, nedir durumum diye böyle bir muhasebe yapınız. Evet. İşte böylece hazırlıklı olanların kendileri. Ulaike humul müflihun. Felaha erecek olanların ta kendileridir. Rabbimiz öyle buyuruyor. Elâ enne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kur'el Kur'an festemi'û lehu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sellem. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûn. Allahümme lebbeyk. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. İbadallah. Yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim. Sadakallahu.